Değerli Kırşehirli hemşerilerim, bildiğiniz gibi dünyamız ve ülkemiz son günlerde koronavirüs tehlikesiyle karşı karşıya. Biz de Kırşehir Belediyesi olarak koronavirüse karşı mücadelemize gece gündüz demeden devam ediyor, tedbirlerimizi sıklaştırıyoruz. Bu virüs birçok sağlık otoritesinin ve konuyla ilgili yetkililerin bildirdiği üzere en çok altmış beş yaş üstü kıymetli büyüklerimizi tehdit etmektedir. Bu konuda biz de Kırşehir Belediyesi olarak İçişleri ve Sağlık Bakanlığımızın tedbirleri kapsamı doğrultusunda altmış beş yaş üstü hemşerilerimizin toplu taşıma araçlarından ücretsiz olarak yararlanma uygulamasını geçici olarak durdurduk. Ayrıca yetkililer tarafından altmış beş yaş ve üstü büyüklerimizin sokağa çıkmasına kısıtlama getirilmesine rağmen ilimizde havaların da güzel seyretmesi nedeniyle risk grubundaki büyüklerimizin ne yazık ki parklar ve meydanlardaki banklara ve kamelyalara yan yana oturduklarını göz-, gözlemleyerek, onların sağlığını düşünerek önlem amacıyla bank ve kamelyalara şerit çektik. Kıymetli büyüklerimiz, değerli hemşerilerimiz, Kırşehir Valiliğimiz tarafından kurulan Vefa Sosyal Destek Grubu aracılığıyla ikametgahlarından ayrılmalarına kısıtlama ve yasaklama getirilen altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın yüz on iki, yüz elli beş ve yüz elli altı numaralarını arayarak talep etmeleri halinde temel ihtiyaçlarının karşılanmasına yardımcı olunacaktır. Ayrıca belediyemize ait iki yüz on dört on on numaralı Halkın Masası hattı ve Alo yüz elli üç zabıta hattımıza yirmi dört saat boyunca ulaşabilirsiniz. Bu zor günleri hep birlikte aşacak, sağlıklı günlere kavuşacağız.